Bak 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 bak. Hı. Kuşla arkadaş mı olacaksın? He? Arkadaş mı olacaksın kuşla? He. He bakayım. Ne güzel değil mi şu?
Çok tatlı maşallah.
Kuş da çok ponçik ama.
Allah'ım ya Rabbim. Uyudu kaldı. Meme ağzından düştü düşecek. Seslere bakar mısın?
Sayılmıyor bile kaç tane olduğu, o kadar çok ki. Şimdi 2 şurada var. Mesela sayacak olsak 3, 4, 5, 6, 2 tane bebek var burada. 8, 9, 10.
Bir tane de kaçak var.
Bir de burada var 11. Dışarıdakilerle 14.
Seni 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 kaçak seni, sen ne fenasın. Herkes orada, sen niye buradasın? Miau. Miau. <laughs> Fena fena bu fena.
Az önce canlı yayından mı düşmüşüz? Ne olmuş?
Yoruldu mu anne?
Yok. Bebeğin sesine şey yaptı.
Kıyamam ben sana.
Huylandı.
Koyalım mı içine? Gel içeri atalım seni. Gel, gel annem. Gel. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Ha? Hadi.
Ha, bak. Hemen teda.
Annenin aklı sende kalıyor. O şu sarıyla mı kardeş? Bak. Onunla benziyorlardı ama.
Ha, o sarı şu muhtemelen şunların o.
Bak bak bak. Hepsini ezdi geçti. Hepsine yetişmeye çalışıyorlar ya. Kıyamam.
O bıyıklar ne? O bıyık ne? O bıyık ne? Şu bıyık ne? Gel bakayım. Bu bıyık ne? He? He? O bıyık ne? He? Sen de mi hit olacaksın? Sen de mi hit olacaksın? Bıyıklı.
Şimdi bakar mısın? Mayış mayış.
Ha?
Uykucu.
Bak bak çöktüler. Bebekler ezecekler. Küçük bebekler ezeceğiniz. Dur bakayım. Bu da doymuş herhalde. Hiç bak kafa düşüyor.
Isınıyor orada ama. Doysa da çekilmek istemiyor.
Hı.
Miyavsu tatlı ses.
Hangisi?
Miyavsu tatlı ses.
Ha, aynen.
<laughs> Evet, Miyavsu. <laughs> Bıyıklı Miyavsu. Bu da minnak Erol. Torun Erol. 3 toplam 4 tane süt anne var. Tuğba Hanım.
Allah Allah. Allah Allah.
Bebekleri ölen
Sen nasıl tatlısın ya.
bir annemiz var. Bu süt annelik yapıyor.
Sen nasıl tatlısın annem ya.
Buradakilerin 4 tanesi Badegül'ün. Bir de Ebru var, yaklaşmıyor şu anda. Bir de dışarıda Kırcalı var. Şimdi şunu emzirme şekline bak da şunu. Badegül'ün.
Ne yapsın çocuk çok perişan oldu.
Miyavsu. Miyavsu. Geçsene bir daha telefonun flaşını açıp. <coughs>
Öksürme, korkuyor.
Ver.
Of. Rahatsız oluyorlar ama.
Miyavsu. Miyavsu ne haber?
Pozlara bak.
Allah'ım yarabbim poz veriyor. Kırıştı kırıştı Miyavsu dedik ya. Kırım kırım kırıştı Miyavsu.
Pozlara bak.
Şu öksüzümüz bu arkadaşlar, şu. Ve birisi bu. İki tanesi de şurada. Hiç ezilmiyorlar, hiç rahatsız olmuyorlar. Miyavsu. Miyavsu kameralar için dünyaya gelmiş. Poz vermek için gelmiş dünyaya. <laughs>
Aa, o da ayaklandı.
Hey yarabbim. <laughs> Al şunu al.
Geleyim diyor.
Geleyim diyor. Al, al onu.
Sarı yoruldu herhalde bak. Yattım diyor. Hadi bismillah.
Sarı oynadı biraz.
Oo.
Hı, ye bak. <laughs>
Kozmu çekiniyorlar.
Birisi dedi ki buradan. Aysel Hanım. Takipçilerden birisi Miyavsu dedi buna. Miyavsu tatlı ses dedi. Miyavsu tatlı ses deyince bu ayaklandı, pozlar verdi. Değil mi?
Bye.
Kucak istedi.
Tamam gel.
Şey yaptı.
Gel gel gel. Ne oldu bak?
Ama tırnaklar bırakmazsın, tırnağı tut.
Evet evet.
Annesi de tedirgin oldu. İçeri koyalım.
Bu hafta şey ya.
Gel bismillah.
<laughs>
Şurada korktular var.
Korkma, korkma.
Baba iyileşti.